Selamünaleyküm arkadaşlar. El İşleri adlı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomda daha önceden örneğini yapmış olduğum havlum vardı ama eklememiştim motiflerini. Bunları bugün ekleyeceğim. Nasıl eklendiğini de sizinle paylaşmak istedim. Havlumun kenarlarına dağ yapmıştım. Bunları yaparken videosunu çekmiştim. Çiçeklerini de çekmiştim. Ama eklemesini yapamadım. Bir türlü kısmet olmadı. Bildiğiniz gibi ben bayağı oldu bir video çekmeyeli. Onun için dedim bugün bu havlumun örneklerini eklerken bir de video çekeyim. Hem nasıl eklendiğini sizinle paylaşmış olurum. Aynı havlumuzun bir de küçük havlusu var. Mutfak havlusu. İnşallah bundan sonraki videomda da onu hep birlikte yapılışını izleriz. Örneğimizin şekline çiçeğe benzetmek için bu şekil bağlamayı düşünüyorum. Bunu isterseniz ters taraftan yakabilirsiniz de. Çiçeğin şekline benzetmek için bu şekilde ekledim. Diğer şeylerin çiçeğini bu tarafa eklemiştim. Yapraklar havlunun üzerine gelmişti. Bu çiçeğimizin bu tarafı kalkmasın havaya böyle. Bu taraftan da bir tane daha düğüm atacağım. Öncelikle şu havluya bir düğüm atayım. Beyaz renkten olduğu için.
Buradan da zaten örneğimizin içerisinde beyaz renk koymuşum. Onun için aynı yerden tekrar hiç fark etmez, gözükmeyecek bir şekilde ipliğimizi bir kere aşağı indiriyorum. Sadece bir kere tutturuyorum. Dönmemesi için arkadan bir düğüm atıyorum. Şu havlumun hiçbir şey fark etmedi. Bir tane daha eklemesini yapacağım sizinle. Diğerlerini sonra kendim eklerim. Bir tane örnek daha koyalım. Pastel renkler arkadaşlar, açık renk, yani canlı değil renkler. İğnem de düştü. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz taneymiş. Araya bıraktım. Bayağı oldu çünkü bu örnekleri yapalı. Şöyle zürafaya bir düğüm atıyorum. Buradan da sarının içinden tohum olan yerden eklenecekti. Ama sarı da ipliğimiz gözükmemesi için alt kısmından buradan bu tarafa doğru tekrar burada da buradan almayı düşünüyorum. Hem bu çiçeğimize takacağım iğnemizi, hem de havludaki zürafaya, ikisini birden.
Bunu daha sonra çakmakla yakacağım ben. Bir de buradan tutuşturacağım. Bir düğüm attım. Bakın şimdi tam örneğimizi düzeltelim. Sabitleştirelim. Örneğin içerisinde beyaz olduğu için aynı yerden tutuşturunca fark edilmiyor. Tekrar buraya bir düğüm atıyorum. Havlunun dokumasını atırsam da yeterli. Bunu tutuşturmasak da olur ama örneğin çiçeği havludaki uydu. Bence güzel de oldu. Şöyle koyayım şunları. Bakın arkadaşlar, diğerlerini de ekleyeyim. Bakalım şimdi. Havlumuzun diğer yapraklarını da çiçeklerini de ekledim. Bitirdim havlumuzu. Çiçeğimize de uygun oldu. Güzel oldu. Bunu daha önceden yapmıştım da arkadaşlar epey bir beklediler. Onun için son hali bu şekil oldu. Yapmak isteyen arkadaşlarımız bu örneklerin hepsinin yapılışı videoları kanalımda var. Ben sadece bugün eklemesini gösterdim. Kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.